Selamünaleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu saygıdeğer dinleyicilerim ve saygıdeğer izleyicilerim. Bugün kısmetse Kur'an-ı Kerim'imizde altmış ikinci sure olan Cum'a suresini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi Cuma günü Müslümanların bayram günü. Her gün tabi mübarektir. Biliyorsunuz Cuma namazlarına da gidilir ve Cuma suresi de olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Cuma suresi adını dokuzuncu ayette geçen Cuma kelimesinden alır, Medine'de inmiştir, on bir ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Göklerde ve yerde olanların hepsi, mülkün sahibi, eksiklikten münezzeh, aziz ve hakim olan Allah'ı tesbih eder. Çünkü ümmilere içlerinden kendilerine ayetlerini okuyan, onları temizleyen, onlara kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber gönderen O'dur. Kuşkusuz onlar önceden apaçık bir sapıklık içindeydiler. Peygamberi müminlerden henüz kendilerine katılmamış bulunan diğer insanlara da göndermiştir. O azizdir, hakimdir. Bir açıklamamız ile okumamıza devam ediyorum. Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Arapların dışındaki milletlere de peygamber olarak gönderilmiştir. Çünkü peygamberimizin nübüvvet ve risaleti evrensel ve süreklidir. O, kıyamete kadar gelecek bütün insanlara peygamber olarak gönderilmiştir. Estağfirullah, bu Allah'ın lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir.
Tevrat'la yükümlü tutulup da onunla amel etmeyenlerin durumu, ciltlerce kitap taşıyan merkebin durumu gibidir. Allah'ın ayetlerini yalanlamış olan kavmin durumu ne kötüdür. Allah, zalimler topluluğunu doğru yola iletmez. Açıklamamız, bu teşbihten anlaşıldığı gibi kitap, insanlara amel edilmesi için gönderilmiştir. Aksi halde yük olmaktan öte bir fayda sağlamayacaktır. Estağfirullah, de ki, ey Yahudiler! Bütün insanlar değil de yalnız kendinizin Allah'ın dostları olduğunuzu iddia ediyorsanız, bunda da samimi iseniz, haydi ölümü temenni edin bakalım. Açıklamamız, biz Allah'ın haşa oğulları ve dostlarıyız diyen Yahudilerden hemen ölümü temenni etmeleri istenmiştir. Çünkü Allah'ın dostları ahireti tercih eder. Ölüm ise ahiretin başlangıcıdır. Estağfirullah. Ama onlar önceden yaptıklarından dolayı ölümü asla temenni etmezler. Allah zalimleri çok iyi bilir. Açıklamamız, çünkü zalimlerin işleri inkar ve isyan olmuştur. Bunları irtikap edenler ölümü isteyemezler. Estağfirullah. De ki, sizin kendisinden kaçtığınız ölüm muhakkak sizi bulacaktır. Sonra da görüleni ve görülmeyeni bilen Allah'a döndürüleceksiniz de O size bütün yaptıklarınızı haber verecektir. Ey iman edenler! Cuma günü namaza çağrıldığı, ezan okunduğu zaman hemen Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilmiş olsanız elbette bu sizin için daha hayırlıdır. Namaz kılınınca artık yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan isteyin. Allah'ı çok zikredin. Umulur ki kurtuluşa erersiniz.
Onlar bir ticaret ve eğlence gördükleri zaman hemen dağılıp ona giderler ve seni ayakta bırakırlar. De ki, Allah'ın yanında bulunan eğlenceden ve ticaretten daha yararlıdır. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Sadakallahül azim. Azim olan, sonsuz ulu olan Allah doğruyu söyledi ve bir açıklamamız ile bugünkü okumamızın sonuna geleceğiz inşallah.
Rivayete göre Medine'de kıtlık yaşanan bir dönemde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cuma hutbesi iraat ederken oradan yiyecek yüklü bir kervan geçiyordu. Kervanın geldiğine işaret eden def sesini duyunca herkes kervana koştu. Yalnız on iki kişi kaldı. Ayet bunun üzerine nazil oldu. Eski zamanlarda bir kervan geldiği zaman ona karşı sevinç gösterisi olmak üzere def çalınırdı. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün günahlarımızın affı için tekrar yapmamamız niyetiyle inşallah, bütün dualarımızın hayırlısıyla kabulü için, Allah rızasına uygun olması için, bütün peygamberlerin ruhu için, bütün vefat etmiş sevdiklerimizin, yakınlarımızın ve kimi kimsesi olmayan müminlerin de ruhu için, Allah rızası için Fatiha suresini okumanızı rica ediyorum. El Fatiha.